Merhaba sevgili Feygocular, Iconoclasts'in yeni bölümüyle sizlerle birlikteyim. Bir önceki bölümde neler olmuştu? Bir önceki bölümde arkadaşlar abimizle konuşmuştuk. Robin abisiyle konuşmuştu. Abisi de eşiyle kavga etmişti. Yani biraz daha Robin yüzünden çıkmıştı bu kavga ama abimizin işiyle de ilgiliydi. Sonuç olarak Agent Black bizim evimizi bastı ve yaptığımız işleri gördü. Bizi kafirlikle suçladı ve abimizin evine kefaret saldırısı yapıldı. En son abimize ne olduğunu bilmiyorduk. Bizi de hapse tıktılar ve hapiste çürümemizi istediler. Hapiste de bir tane korsanla karşılaştık arkadaşlar. Korsan buradan çıkma konusunda çok ısrarcıydı ve tohumlara yönelik saldırılar kullandı. Mekanik cihazları yok etmek adına. Biz de biraz daha umudumuzdan vazgeçmiştik. Moralimiz bozulmuştu ama bizi uyandırdı ve bizi yüreklendirdi. Şimdi amacımız buradan çıkmak olacak arkadaşlar. Bakalım neyle karşılaşacağız, hep birlikte göreceğiz. Bu arada bir önceki bölümde arkadaşlar çok fazla olimpiyatlar konusunu çok uzatmışım. Kusura bakmayın. Yani ben bir iki dakika konuşurum zannediyordum ama 10 dakikayı bulmuş. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Iconoclasts kanalda pek sevilmedi gibi ama yine de en azından bir 10 bölümü falan olur diye düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Benim sevdiğim oyunlardan birisi ama fazla söze gerek yok gibi. Şimdi arkadaşlar ilk olarak buradan kurtulmamız gerekiyor. Hemen burayı açalım. Korsan yanımıza geldi, Mina. Oo adamım, sen bunu çok hızlı bir şekilde yaptın be. Sağlam aletlerim var. Ama şerefsizin teki benim hançerimi onunla birlikte almış. Bu tüfeğin içinde mermi var gibi gözüküyor. Yani biraz dengeli bir takas değil ama ben yine de değiş tokuş olarak bunu alacağım. Asla gizli hareket eden bir hırsızın tüfek taşıdığı duyulmamış ama bakalım ben bununla yeteri kadar gizlenebilecek miyim görelim. Evet. Böylece arkadaşlar partimize Mina katıldı. Artık Mina da bizimle birlikte. Şimdi buradan kurtulmaya çalışacağız. Bakalım kurtulabilecek miyiz? İlk olarak yukarı çıkmamız gerekiyor ama yukarı çıkmak için de sanırım bu şeyleri taşımamız lazım. Siz söyleyin. Buradan kendimize bir yol yapacağız arkadaşlar. Yapabilecek miyiz? Peki. Ah, kötü attım. Şimdi bu siz 10 dakikada olduğunu görmeyeceksiniz. Tamam, çıktım arkadaşlar buradan. Buradan yok etmemiz gereken kayalar var. Bunları nasıl yok ediyorduk? Ateş ederek yok ediyorduk. Basılı tutuyorum, vuruyorum, kayaları yok ettik. Sıradaki odada sanırım bir sürü insan var.
Eğer onların üzerinden geçeceksek çok sessiz olmalıyız. Yoksa bizi hareket ederken duyarlar. Sadece onlar ses yaparken hareket etmelisin. O kulaklık takmam gerekiyor. Ben normalde kulaklık takmıyorum video çekerken ama bu aşamada takacağız gibi. Evet arkadaşlar, bu arada yeni kol aldım. 8 bit Do diye bir kol. Yani şu an yeşil ekrandan tam gözüküyor mu bilmiyorum ama önceki Logitech F310 kolum bozuldu arkadaşlar. Zamanda Logitech F710'u ne kadara Eskişehir'de öğrenciyken 250 liraya almıştım. Bu biraz daha tuzlu bir kol ama yani kalitesi konusunda çoğu kişi övüyor. O yüzden buna yöneldim. Şu ana kadar memnunum. Rengi de çok tatlı. Devam edelim. Bak şimdi buradan tırmandığımız an bunlar ses çıkartırken hareket edeceğiz. Kağıt hakkında bir şaka duydum. Yırtılabilir bir şaka. İlerle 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 çabuk. Dur. İki kişi bara gitmiş. İkisi de konuşmuş. İnşaat hakkında bir şaka duymak ister misin? Halen daha üzerinde çalışıyorum. Kediyi dışarı çıkarmam gerektiğini söylediler. Ama kedi ateşe yakalanmış. Bu İngilizce bir espri büyük ihtimalle. En iyi kedilerden bahsederken benimki geçen hafta öldü. Bu espriye de gülmeyin yani. Bu espriye gülmeyin yani. <gasps> Duydular abi, duydular. Şimdi bir daha sıfırdan duymamaları lazım. Arkadaşımın biri bir diyet yapıyordu. Bu çılgınca falan diyorlar. İlerle abi, çok az kaldı. Tamam, aynı esprileri bir kere daha söylüyorlar. Tamam ya, buradan çıkarız gibi. Son bir espri daha bekliyorum. Tamam, çıktık arkadaşlar. Buradan kurtulduk. Gerçekten harika bir iş çıkardın. Sanırım bu gardiyanlar her yerde. O yüzden onların yolundan kaçınmalıyız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her yerde korumalar var. O yüzden sıkıntı. Bir an önce bizim buradan ayrılmamız lazım. Yani bize burada rahat nefes aldırmayacaklar. Bu kilisenin önünde de korumalar var. O yüzden seve seve buradan ayrılıyoruz. Buradan gidiyoruz arkadaşlar. Bir oyunu sevleyelim. Oyunu sevliyorum. Buradan çıkalım. Bize rahat yok gibi. Evet, geçmiş olsun. Geçmiş olsun arkadaşlar. Bombacı Muharrem var burada çünkü. Sıkıntı, sıkıntı. Aşağımızda bir mutant var. Aşağımızda bir canavar var.
Sana şunu söylemek istiyorum Robin. Şu an bence güvende gibiyiz. Evet, bir gardiyan geldi. Hey! Ve gitti. Ve bak o garip çarktan attı ve robotu çalıştırdı. Geçmiş olsun arkadaşlar. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. İlk boss fight'ımız geçmiş olsun. Ne yapacağız diye düşünüyorum. Şöyle bunu yapmaya devam et diyor ama ne yapacağımı bilmiyorum şu an ben. Random hareket ediyorum. Oo, damage'i yedik. Damage'i yedik arkadaşlar. Kola da alışmaya çalışıyorum bir yandan ama. Tamam, bir tane yapıştırdı Mina. Mina bir tane yapıştırdı. Helal be Mina be. Sanırım vuramayacağız gibi. Oo. Ben buradan bir iyileşmemi alayım. Anasını sattımın mutantı. Git ya. Köyümüzü terk et. Ne arıyorsunuz? Bir bunlar eksikti. Tamam, güzel. Harikasın Minacım. Harikasın. Bunlar sıkıntı biraz ama bak bunları patlatabiliyoruz ateş ederek. Güzel. Bir tanesinden damage yedim. Boss'un bu arada 3 kalbi var. Biz daha bir kalbini bile alamadık arkadaşlar. Şöyle yapalım. Yolla Mina. Güzel. Bir kalbini aldık. Boss bir sonraki formuna geçti. Ha, şöyle vurabiliyoruz aşağıya doğru. Güzel. Dur. Oğlum bizi tavana çarptıracak. Manyağa bak. Psikopata bak. Dur. Oğlum var ya, senin işini bitiririm. Yani kendini akıllı zannediyorsun ama bizim gücümüze karşı koyamazsın bebeğim. Evet, son canı kaldı boss'un arkadaşlar. Bakalım şimdi ne planlıyor. Halen daha vurabiliyoruz. Çarklar çıkıyor. Daha da güçlendi. Daha da güçlendi. Sık baba, sık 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 sık. Daha güçlü bir şey yapmayı dene diyor Mina bize. Sağlam damage vurmamız lazım arkadaşlar. O yüzden şöyle yapıyorum. Aşağı doğru sağlam damage yolladım ama olmadı. Daha ne yapabilirim? Daha ne yapabilirim oğlum? Sağlam vurdum. Az canı kaldı oğlum. Yeneceğiz bunu. Tamam, bu boss bizde ya. Bu boss bizde arkadaşlar. Kolay. Easy peasy lemon squeezy kardeşim. Hadi bay bay. Yendik. Sen kendini ne zannediyorsun oğlum? Oo, bu harikaydı. Birlikte daha fazla takılmalıyız. O cam suratlı asker bize dokunabileceğini sandı ama bize dokunamadı.
Ama umalım ki en güçlü savaştığımız düşman bu olsun. Şimdi buradan çıkalım. Evet arkadaşlar, buradan ayrılıyoruz. Su scooter'ı var bir tane. Aa, bu halen daha burada. Benim güzel su scooter'ım. Umarım iki kişi buna binebilir. Biner ya, niye binmeyelim? Su altının sadece yarısındayız. Arkamızda şerefsiz köpek. Ben halen daha buradayım sizi köpekler. Kaç kaç kaç. Anne adına. Yakaladı mı lan bizi? O patlattı motorumuzu. Haha, bugün iyi iş başardım. Motorumuzu patlattı. Bunlar kim oğlum? Korsanlar mı? Başka korsanlar mı? Ah, şu insanlar yok mu? Belki onları kaptana götürmeliyiz. Hey, bu da ne böyle? Efendim, onları suyun üstünde bulduk. Zavallı ruhlar gecenin köründe ölü olarak suyun üstünde duruyorlar. Acaba makus kaderinizi ne böyle belirledi? Ah, epey de gençlermiş. Büyük ihtimalle bir enkaz yüzünden suya düştüler ve su canlıları onları yutacaktı. Ama sonuçta ölmüşler. Onların görevlerini yapamayacaklar. Onlar görevlerini yapamayacaklar. Yani onları kurtaramayız gibi. Onları tekrardan suya atın. Oğlum bizi neden kurtardınız o zaman ya? Öldü sandılar. Ölmemiştik ya. Ölmemiştik oğlum, yaşıyorduk lan. Boşu boşuna kurtardılar bizi. Aa, Kemiko Kontra. Bunlar iyi arkadaşlar. Bunlar şey için çalışıyorlar. One Concern için çalışıyorlar. Yani Agent Black ve Agent White grubu için çalışıyor gibi gözüküyorlar. Gizli bir örgüt ama birbirlerini tanımıyor gibi davranıyorlar. Yani işten çökertmeye çalışıyorlar büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Oo iyi. Kıyıya bir kadın vurmuş. Tıpkı o eski aşk romanlarındaki gibi. Aa, burada o seksi ağaçları bulamayacaksın hanımefendi. Aha, sonunda uyandı. Sanırım şanslıydın. Şard arazisi zorlu bir yerdir. O yüzden güneşten yanmama konusunda dikkatli ol. Bu arada Concern'ın askerleri halen daha burada. İçimden bir şey senin onlarla takılmak istemediğini söylüyor. Concern'ın askerlerinin amacı buradaki korsan hücrelerini bulmak. O yüzden senin onlardan biri olduğunu sanmasınlar. Büyük ihtimalle bizim kim olduğumuzu biliyorsun. Biz Kemiko Kontra'yız.
Ve eğer Twig craft edeceksen ihtiyaçlarını karşılamak için buradayım. Ben sana yardım etmeyi çok severim. Sadece sana bu çölden çıkma konusunda yardım edemem. Belki etrafa biraz bakınmalısın ama dikkatli ol. Neyse, ben buranın sağındaki mağarada olacağım. Evet arkadaşlar, kendimizi bambaşka bir yerde bulduk. Kendimizi çölde bulduk. Yani olaylar bizi buraya sürükledi ve Mina'dan da ayrıldık ne yazık ki. Bu neymiş abi? Twig Schematic Sand. Evet, bunu craft ettiğimiz zaman daha fazla twig taşıyabiliyormuşuz. Oyunu bir kaydedelim. Şimdi buradan nereye gideceğimizi ben hiç bilmiyorum. Çünkü oyunu oynayalı yıllar geçti. Ve kaybolabilirim. Kaybolabilirim arkadaşlar. Buradan gidelim. Bir yere varabilecek miyiz onu da bilmiyorum ama. Doğru yerden mi gidiyorum? Bunu çalıştıramayacağız, onu biliyorum. Bunu da çalıştıramayacağız. Oyun buradan gitmemizi istemiyor arkadaşlar. Evet, oyunun biraz daha puzzle kısmındayız arkadaşlar. İlerleyelim. Aşağıdan gidelim. Burada ne yazıyormuş? Yanda Kemiko kampı varmış. Kimseye söylemeyin diyor. Evet, eleman burada. Ben bu bütün kumdan, çölden sıkıldım. O yüzden benimle konuşabilirsin bebeğim. Benim Twig Craft Table'ımı ödünç almak istiyor musun? Valla ne yapabiliriz bilmiyorum ki. Tool Assist. Fiziksel vuruşumuzu arttırıyor. Gerek yok şu an ya. Böyle gidelim bakalım nereye varacağız. Evet, bu aşağıya da gidemiyoruz arkadaşlar. Burası için farklı bir skill'e ihtiyacımız var. O yüzden kendime başka bir yol bulacağım. Nereden gidebilirim diye bakıyorum. Şu yukarıdan gidebilirim sanırım. Buradaki yolu deneyelim. Bakalım oyun bize nereyi gösterecek. Evet. Şuradan belki gizli bir alan bulabiliriz. Bulamadık. Eyvah eyvah, dur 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 dur. Nereye geliyorsun manyak? Evet, oyunda böyle manyak manyak yaratıklar var. Bunları nasıl yok ediyoruz arkadaşlar? Size söyleyeyim. Bunlara böyle yukarıdan vurarak bunları yok edebilirsiniz. Bu kapıyı açamayacağız gibi. Bu kapıyı açamayacağız gibi arkadaşlar. Bu kapı açılmıyor. Nereye gideceğim diye düşünüyorum. Oğlum yol kalmadı lan. Gidebileceğim bir yer var mı daha? Yok abi, kaybolduk. Çöllerde kaybolduk. Anasını satayım, çöllerde kaybolduk. Ben böyle durumlarda var ya, kafayı yerim yani. Çölde nasıl kaybolabiliyoruz ya? O kadar komplike bir yer olmamalıydı burası ya. Ateş mi edeceğiz buna? Ne yapacağız? Yo, ateş de işe yaramıyor ki. Ha, böyle zıplayacağız buradan arkadaşlar. Buradan böyle zıplıyormuşuz. Ben unuttum bunu. Elektriği çalıştırdım. Arkadaki hazine açıldı. Ama gidebilecek miyiz? Gidemedim ki. O geri zekalı yaratık. Öl anasını sattımın oğlu. Evet, yukarı çıkıyorum. Çıkamıyorum. O hazineyi açacağım. O hazineyi açacağım. Açtım. Evet, bir tane element bulduk arkadaşlar. Buradan ayrılalım. Gitmemiz gereken neresi var? Buradan ilerlememizi istiyor oyun. Evet, burada abuk subuk yeni yaratıklar var. Burayı kıralım. Bu çark ne işe yarıyormuş abi?
Çarkı böyle çevirebilirsin diyor. Ha, bunun yerini değiştiriyor. Onun yerini neye göre değiştireceğiz ki? Ay anasını sattımın, dur. Onu değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. %100. Zamana karşı yarışacağız. Hemen abi, hemen hemen koş Robin, koş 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 koş. Tamam. Buradan çıktık. Yukarı mı gideceğiz? Nereye gideceğiz? Oğlum düştüm ya. Bekle. Koş baba, koş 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 koş. Şimdi yukarı da çıkabiliyorum. Dur. Yukarı çıktık. Bunları gebert. Öl lan. Buradan bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Nereye gittiğimiz meçhul. Bunu yok edemiyoruz. Abuk subuk yerlere vardık. Bu ne işe yarıyor? Bu şimdilik bir işe yaramıyor dostlar. Burada da kilitli bir yer var. Oyun buraya gitmemizi istemiyor ya. Oyun buraya gitmemizi istemiyor şu an. Aşağıdan gideceğiz arkadaşlar. Hemen aşağı gidelim. Bakalım bu çölü geçebilecek miyiz? Evet, bu abuk subuk yaratıklardan bir tane daha. Ground Slam attım, işini bitirdim. Oo, zorlu bir yer. Aşağıda dikenler var. Çık Robincim. Şunu çevir. Burada ne yapıyoruz abi? Oo, bu yok olmuyor lan. Yukarıda anahtar var. Nasıl alacağız onu? Oo, başa sardı bu. Dur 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 dur. Bayağı zorluymuş lan burası. Yana gidemem. O kadar atlamam yok yani. Hop atladım bile. Artık çok geç. Tamam. Anahtarı alamadık ama. Anahtar gerekiyor muydu yukarıdaki şey? Güzel. Burayı da kırdık. Anahtarı aldık. Yukarıdan ilerledik. Bu gizli şeyi açtık. %100 bitirmeye oynamıyorum ama geri döner miyim oraya bilmiyorum. Evet, buralara tutunabiliyormuşuz arkadaşlar. Hop böyle de gittik. Buradan yukarı çıktık. Buna da burada birinin yatağı var. Buradan uyuyup iyileşebiliyoruz arkadaşlar. Güzel. İlerlemeye devam edelim. Bunlar diken herhalde. Bunu dodge'layabiliyormuşuz bunun saldırılarını. Burası dikenli değil mi? Aa, yapamadım lan. Tamam, bunu dodge'ladık. Stun ettik, öldürdük. Daha var mı? Çözdüm oğlum senin stilini, gel. Güzel. Daha varsa yine yapabiliriz. Aa, yapamadım lan. Düşmanı hafife almayacağım. Brokoliye benziyor. Sen nesin ya? Shiny brokoli anasını satayım. Güzel. Burayı da geçtik. Şimdi buradan aşağıdan gidebiliriz ya da buradan gidebiliriz ama nereden gideceğimi ben bilmiyorum. Yukarıdan gidelim. Yukarıdan buraya çıkabiliyormuşuz. Burada yine abuk subuk kaktüs canlıları var. Yok et Robincim.
Yukarıda bir sandık bizi bekliyor. Açalım. Açamadım. Oğlum çıkamıyor muyuz oraya ya? Vallahi çıkamıyoruz galiba arkadaşlar. Ya da ben körüm. Bir daha deniyorum. Yok, oyun oraya çıkmamızı istemiyor ya. Ya da ben atlayamadım, bilmiyorum yani. Wall jump falan varsa. Şimdi o zaman şuradan gideceğiz seve seve. Buradan gidersek de burada da çıkış yolu yok. Aşağı mı ineceğiz? Aşağısı neresiydi? Aşağısı yeni bir yer olabilir. Ha, yukarıdaki şeyi çıkardık. Güzel. Oğlum bu biz taş adamları kesemiyoruz ki. Bunlar çok OP. Kaç kaç kaç, ben bununla uğraşamam. Kaktüs Mahmut gel. Kaktüs McCoy diye bir oyun vardı önceden. Kaç Robin, kaç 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 kaç. Güzel. Bakalım nereye varacağız? Yani Mina'yı bulabilecek miyiz? Abimizi büyük ihtimalle bulamayacağız. Çünkü o çölde değildi. Buradan nereye varıyoruz? Burayı açamıyoruz arkadaşlar. Ha bak, iki tane şey açarsak, iki kilidi açarsak anahtarı bulacağız. Şöyle atlasak süpersin Robinciğim. Batman'in yanına seni koyacağım lan. Evet. Buradan gidemiyor muyuz? Aa. Oğlum ne yapacağız o zaman buradan gidemiyorsak? Yol kalmadı. Yol kalmadı arkadaşlar yani. Ha, buff'la atladım lan. Fizikselle de öldürürüm, hiç fark etmez gülüm. Yukarı çıkamıyoruz ne de olsa. Burada yine o güçlülerinden var. Bunlar damage almıyor. Kaç. Tamam, buradan kestirme açtık. O zaman yandaki yerden gidebilirim gibi ya. O buff'la atlama diye bir olay varmış yani. Buff'la atlarsak o geçemediğimiz yeri geçeriz yani. Geber. Oğlum bu ne? Dark Souls mu? Sürekli spawn oluyorsunuz anasını satayım ya. Dur. Buranın nasıldı? Güzel. Buff'la atladık. Bunu açtık. Bir element daha bulduk. Buradan gidelim. Evet, bu bölümde kestiğim her kaktüs için 100 RP alıyorum arkadaşlar. LoL'de skin açacağım. Anahtarımız yok. Buradan ilerliyoruz. Burada bir sevleme noktası var. Oyunu sevleyelim. Bulmacalardan sonra yine hikaye devam edecek kaldığı yerden. Dediğim gibi oyun %50 bulmaca, %50 hikaye olarak devam ediyor. Aşağı indik ama yine kendimizi bir çıkmazda bulduk arkadaşlar. Şunları yok edelim. Oğlum dön dolaş aynı yerleri geziyorum gibi hissediyorum lan. Aşağısında bir şey var mı buranın? Bunlar bizi mahveder burada. Buradan gidelim. Oğlum bunları açamamışız ki.
Yine gitmeyi deneyeyim oradan ama bunlar bizi yalan eder gibime geliyor. Yok, bunları geçemeyiz abi. Baksana adamlar canavar ya. Yukarıdan gideceğiz ama ooo. Nasıl çözeceğiz bu bulmacayı bilmiyorum yani. Robincim ne yapıyorsun canım ya? Tamam. Koş dojla ya. Gerek yok. Geri zekalı düşmanlarla savaşmaya gerek yok. Ama bir şey bulmamız lazım. Bir çözüm bulmamız lazım. Oğlum bu kayaları buraya kim koydu ya? Daha demin yok etmiştim ben onları. Şuradan gidebiliyor muyuz artık? Bu yukarı çıkmış. Buradan gidebiliyoruz. Ha, bir tanesini açtık. Diğerini... Ha, diğer tarafa gideceğiz. Öbürünü de açacağız. Anahtar çıkacak. Anahtar nereden çıkacak acaba? Oğlum beni uğraştırıyorsunuz ya. Beni uğraştırıyorsunuz. Çölün bu sıcağında anasını sattımın çocukları. Dur. Ay git git gelme. Gelme komutanım gelme. İyi de Aliço Yamaç'ın komutanı değil ki oğlum. Öyle mi yoksa? Dünyanın en boş dizilerinden birisi olabilir Çukur ya. Gereksiz aksiyon yani bence. Çok az sahnelerine bakmıştım. Tam izlemedim ama. Yani çok da parlak bir dizi gibi gözükmüyor ama dram dizilerinden iyidir abi. Saçma sapan dram dizilerinden iyidir. Şimdi buradan ikinci slotu açacağız. Açamıyoruz. Aşağıdan gideceğiz. Şuradan gideceğiz. Oğlum nedense hep çember çiziyorum gibi hissediyorum ya. Şuradan gideceğiz. Burası değil miydi abi? Evet, bunu açtık arkadaşlar. Anahtarı aldık. Anahtarı nereye takacağız? Onu da bulalım. Aa! Dur. Anahtarımızı alalım. Keyfimize bakalım arkadaşlar. Geber, geber, öl. Anahtarı burada bulduk. Kilitli yer neresi? Onu saptamamız gerekiyor. Kilitli yer yukarıda sanırım ya. Kilitli yere gidelim. Ay oğlum bunlar da ölmüyor. Anasını satayım ya. Evet, kilitli yere gidip arkadaşlar büyük ihtimalle bölümü bitireceğiz. Bu bölümde herhangi böyle konu dışına sapmadığım için mutluyum. Ama böyle çok hikayesiz bir bölüm oldu biraz. Hikaye kısmı azdı. Ama boss dövdük, az değil oğlum. Boss dövdük en azından yani. Robincim atla. Gel. Bugün kestiğim kaçıncı kaktüs bilmiyorum yani. O mağarayı bulmamız lazım arkadaşlar. Aa, mağarayı da bulduk. Anahtarı da açtık. Aç baba. Oyunu sevleyelim.
Güzel. Yavaştan bölümü bitireceğim arkadaşlar hafiften. Biliyorum çok sabırsızlanıyorsunuz Iconoclasts için ama. Şimdi buradan yukarı çıkacağız. Çık baba. Çık çık. Bakalım nereye varacağız. Atla Robin'cim. İngiliz anahtarıyla bütün sorunları çözüyor ya. Evet, burada bir bina var. Bunun tepesine çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Ay çok kötü bir yere geleceğiz gibi, dur. Evet, burada bir eleman var. Bunu alıyoruz. Aa, yukarıda kaldı lan. Nasıl alacağım ben onu bir daha? Gitti. Çık gir yapsam oluyor mu? Ha, oluyormuş. Yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Bunun kafasına atlıyoruz. Bayılttık. Biraz ilerliyoruz. Oo, burada bir sürü asker var. Bu sıcak beni çıldırtacak. Valla beni de öyle. Gerçekten hava çok sıcak. Yani buraya geldiklerinde ajanlara şikayet edebilirsin. Aa, onların gelişi çoktan belli oldu mu? Buna ek olarak General Chrome'un yeni bir isim bu arada. Sanki bir önceki bölümde daha duymuştuk General Chrome'u. Buna ek olarak General Chrome'un buradaki bütün operasyonları yürütme yetkisi olduğunu sanıyordum. Yani ajanların halen daha generalden daha çok otoritesi var mı yok mu bilmiyorum ama belki ajanlar bazı şeyleri kontrol etmek için geliyordur. Yani burayı General Chrome yönetiyormuş. Ajanlar da kontrol etmek için geliyormuş. Büyük ihtimalle bizi arayacaklar. Çünkü hapisten kaçan bir korsan var, bir tane de tamirci var yani. Ama duyduğuma göre Agent Grey ölmüş. Agent Grey kim lan? Black var, White var, bir de Grey var. Grey'i biz bilmiyoruz. Ne? Bu nasıl mümkün olabilir? Hiçbir fikrim yok ama ne yaparsan yap Agent Black'in gözlerinin içine bakma. Bu arada Kurk ne zaman buraya geliyor? Kurk bu arada bizim bayılttığımız kişi arkadaşlar. Neyse, ben bu bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Yani yolumuz tıkandı gibi askerlerle ve agentlar yine buraya geliyormuş. Peşimizi bırakmıyor şerefsizler. Agent Grey denilen birini duyduk. General Chrome'un adı geçti bolca. Mina'yı kaybettik. Mina'yı bulabilecek miyiz? Daha zorlu bosslar bizi bekliyor mu? Ve en önemlisi abimizi tekrardan görebilecek miyiz diye sorarım size. Bölümü bitirmeden arkadaşlar Ferito'nun hikayesini okuyayım. Ondan sonra bölümü bitireyim. Evet arkadaşlar, bir önceki bölümde etkinlikte A harfi kullanmayın dedim. Buna rağmen kullananlar olmuş. Yani zaten Ferito'nun hikayesine çok az yorum gelmiş. O yüzden yani seçebileceğim çok az yorum vardı. Aralarından da en beğendiğim Blood Extra'nınki oldu. Robin aniden titreyerek teller içinde uykusundan uyandı.
Bu sakin bahar mevsiminde onu deliksiz uykusundan uyandıran şey gecenin bu saatinde kapının ritmik aralıklar ile çalınmasıydı. Hantal bir şekilde kalktı ve o kapıya yaklaşırken kapıya vuran kişi sabrını yitirmişçesine temposunu arttırmıştı. Kapıyı açtı ve gördüğü görüntüyle şaşkınlığı iki katına çıktı. Robin'in gördüğü şey yüzü belli olmayacak şekilde bir şapka takmış, şapka haricinde gecenin içinde kaybolacak kadar siyah bir kıyafet giymiş, bir elinde ona uzattığı bir mektup ve diğer elinde de bir çantası olan bir adamdı. Robin adama baktı ve ürkmüş bir şekilde "Sen de kimsin?" dedi. Gizemli kişi sessizce durup Robin'e mektubu verdi. Robin mektubu okudu ve şok olmuş bir şekilde terledi. Mektubun içinde ise bulunan şey gerçekten ilginçti. Evet arkadaşlar, hikayeyi kaldığı yerden bu şekilde devam ettireceğiz. Yani en azından seri devam edene kadar, olduğu kadar devam ettirelim. Şimdi arkadaşlar bir sonraki yazacağınız cümlelerde yine hashtag Ferito'nun hikayesiyle yazın. En son kaldığı yerden hikayeyi devam ettirin. Cümlenin içinde hem sıcak hem de soğuk kelimelerinin geçmesini istiyorum sizden. Bakalım hikaye neye dönüşecek, hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bölümü izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi yani Iconoclast büyük ihtimalle bir 10. bölümde falan sezon finali veririz ve bir daha döner miyiz dönmez miyiz bilmiyorum. Yani seriyi desteklemek için ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Seriyi desteklemek için yapabileceğiniz şey beğenip yorum bırakmak olabilir. Daha da diyebilecek bir şeyim yok. Iconoclast'in bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın sevgili Feygocular.